Şu anda neredeyiz?
Abi.
Evet, bana bakın, Bursa Uludağ'dayız.
Evet.
Arkada şöyle göstereyim.
Uludağ'da çok güzel oteller.
Uludağ'daki TSK Kış Sporları Kayak Merkezi. Onun yanında şöyle jandarma vardı.
Oteller çok güzel.
Şu anda oteller bölgesinde.
Aa, ay çıkıyor.
Evet. Oteller bölgesine doğru yürüyoruz. Tabii burası 1,5-2 metre kar olan bir yerde. Şöyle göstereyim. Girişi. Şu anda oteller merkezi. Birinci bölge diye geçiyor aslında. Buralarda hep oteller vardı diye hatırlıyorum ama buraları halletmişler, yıkmışlar.
Yaşadığımız yerin de muhtemelen havası çok temiz ki çok çarpılmıyor.
Evet.
Tamam, gerçekten onun için.
Evet, burası otoparkmış. Tabii şu anda yaz dönemindeyiz. Bir de bayramdayız.
Çok güzel. Oo.
Gördüğünüz gibi bayramda işin garibi çevrede araç yok, insan yok.
Kuş seslerine bakar mısın ama?
Evet.
Çok güzel. Duyuyor musunuz kızlar kuş seslerini?
Evet. Kuş sesleri duyuyoruz.
Evet, burada çeşitli kiralama yerleri. Tabii burası kışın. Dondurma.
Aa, yoktu orada herhalde.
Vallahi dondurma orada yoktu.
Orada dondurma.
Aşağıdakine bakarız.
Hayır, orada olmalıydı.
Burası Kervansaray Otel.
En son anneciğim.
Bakın şunlar hep kayak pisti.
Burası soğuk.
Telesiyej.
Bura nerede?
Buralarda kayıyorlar. Ki burada telesiyej epey pahalı. Kayak pisti hep bunlar normalde. Bak yukarı çıkıyorlar. Şeyde tabii böyle telesiyece çıkmak kayak merkezinde şeydekinde 30 liraydı. İniş çıkış. Şimdi diyeceksiniz 20 yıl önce otellerin hangisi vardı hatırlamıyorum.
Tek bildiğim, hatırladığım şu karşı tarafta Uludağ Üniversitesi'nin bir yeri vardı. Röntgen cihazları vardı.
Çekiyor musun şu anda?
Çekiyorum.
Sana bir şey anlatacağım. Şu otele bir baksana. Sonra anlatacağım ama şu otele bir bak, olur mu?
Hangisi? Evet.
Yok.
Evet. <laughs>
Buna bir arkadaş gelmişti, anlatıyordu.
Evet. <laughs> İyi, iyi değil mi isim?
Fiyatları çok kötüymüş. Gerçekten adını hak ediyor demişti.
Evet.
Gelmişler, burada yemek yemişler. Öyle bir fiyat giydirdi ki hani dediler. Hani anlatabildim mi?
İşte adı ondan böyle.
Adını hak ediyor hani.
Şimdi şey olsun diye.
Böyle bir ad nasıl konulur ki?
Niye? Kişiler haklı. İsmine uygun şimdi. Ne diyeceksin? <laughs> Yani otel işte.
<laughs>
Hani okumuyoruz.
Öyle bir fiyat var demişti ki yıllardır kalacak.
Şöyle. Düzgün okunuyor herhalde. Otel fiyat olarak epey iyi bir fiyat.
Gayet güzel fiyatlarla.
Burası.
Bakmıyorlar.
Bakın bunlar normalde kayak pisti.
Çeker bak elini de bırak.
Bakın bunlar kayak pisti normalde. Buralar kayak pisti.
Çatılar kar tutmasın diye mi öyle?
Evet. Şurada Migros Jet var bak. Daha önce hiçbir şey yoktu.
Kayak pisti oraya kadar mı gidiyor? Baba, kayak pistinin oraya kadar mı gidiyor?
Evet. Yukarı çıkıyor bakın kayak pisti. Yukarıda. Şu yeşilliklerin hepsi normalde kayak pisti.
Ama neden kar yok? Çünkü yazdayız.
Dur parmağım yavaş, parmağım acıyor. Ben şu çöpü atayım.
Hı hı. Şöyle.
Bekleyin. Evet. Evet. Evet, ileride Gençlik Bakanlığı'nın yeri vardı. Şurada bir yerde Uludağ Üniversitesi'nin yeri vardı ama
Hak ediyor demiştim.
Tamam, çekiyorum. Bakın kayak pistlerine.
Bir şey yapayım.
Kayak pistlerini görüyor musunuz?
Evet.
Tüm yeşillik alan bembeyaz kayak pisti oluyor.
Hadi.
Kötü olmuş. Değil mi?
Evet, burası da böyle gidiyor.
Uludağ taksi.
Şöyle biraz daha şu köşeye inelim.
Uludağ yazıyor. Uludağ.
Evet, burada acil yardım hizmetleri istasyonu gördüm. Aa, bu taraflar yoktu. Bakın bu taraflar yoktu. <laughs> Gördünüz mü?
Hı hı. Belki daha da yukarıya gidiyor.
Bak orada Migros var.
Evet, iki tane
Hiçbiri yoktu bunların.
Bayağı dolu oluyor mu oteller bence?
Evet, şu anda orada bile full doluydu.
Orada ev olur da bu oteller dolu oluyor mu kışın?
Oluyor. Hadi yavaş yavaş dönüş yoluna.
Artık geri dönelim. Geri dönelim.
Elinizi verin.
Bu sefer ben de.
Dur. Melis'te.
Haber yapalım. Ne?
Kayıyorum. Gerçekten kayıyorum. Bak bak. Melis. Ben bilerek yapıyorum.
Evet. Şu anda Uludağ'da yürüyüş yapıyoruz. Biraz bekle.
Evet. Yani dolmuş olmadığı için bir tane dolmuş 100 lira verdik. Merkeze gittik. Tekrar döndük. 100 lira verip. Burası tabii daha önce yoktu. Kurbağa Kaya İstasyonu. Hoppa. Evet, oteller bölgesi tabii ikinci bölgeye geliyor. Şu Kurbağa Kaya İstasyonu teleferikle. Ne kadar ücret ödedik? Bakalım. 230 diye hatırlıyorum ama. Evet, öğrenci gidiş dönüş 115 lira. 230 lira erişkin gidiş dönüş. Dolmuş olsaydı dolmuş 100 liraydı. Sadece gidiş tabii, dönüş gene 100, 200 lira olacaktı. Aslında teleferiğin olması, yukarı kadar çıkması çok daha iyi oldu. Şöyle. Şimdi birazdan buradan teleferikle aşağı ineceğiz.
Ne baba?
Şöyle.
Ben yiyecek bir şeyim oldu mu? Evet. Ay kuş. Hadi koşsana, aşağı iniyor.
Esra. Bak şimdi. Şu gördüğün beyaz olan bu taraftaki orasıydı tesis.
Hı hı. Hı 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 hı.
Arkası hafif mavi.
Hı hı.
Şu direğin olduğu yere çıktım.
Hı hı. Hmm. Telesiyajda.
Telesejde.
Çok güzelmiş Levent. Vallahi çok güzelmiş. Ne güzel biliyor musun? Orman içindesin ya. Bahar aşağı doğru kayarsın anneciğim. Orman içindesin ya, o güzel.
Evet.
O güzel.
Hayır.
Gel buraya.
Burası ağuluymuş. Gelin buraya.
Gelsin yere.
Buraya gelin. Gelin buraya.
Baba. Baba. Annemi. Bu misin? Beni doğru çeker misin? Baba, bana doğru çeker misin?
Tamam.
Defalarca hatırlatacak.
Merhaba.
Şurası teleferik.
Merhabalar. Şimdi bak bizim tefekken geçtiğimiz yer burası.
Şu anda buraya